Merhaba arkadaşlar. Katı cisimler ünitemizde ikinci dersimizle beraberiz. Beşinci sorumuzla devam ediyoruz. A B ve C D dik dairesel silindirin tabanlarının çaplarıdır. A B uzunluğu on altı santim. Burası on altı santimmiş arkadaşlar. Öyleyse yarıçapımız sekiz demektir. B C uzunluğu da, yani şurası da yedi pi santim olduğuna göre şekildeki A noktasından harekete başlayan karınca silindirin yüzeyinden belirtilen yönde C noktasına ulaşmıştır. Buna göre karıncanın aldığı en kısa yol kaç santimetredir şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar hareketimize dikkat edelim. Bakın A'dan kalkıp bir kere dolanıp D'ye gelmiş olsaydı aslında bir tam tur atmış olacaktı. Fakat biraz daha aşağıdan dönüş yaparak D'ye değil de biraz daha dönerek C'ye gidiyor. Yani bu ne demek? Arkadaşlar bir buçuk tur attı demek. Karınca bir buçuk tur attı. Dolayısıyla almış olduğu yol arkadaşlar bakalım ne olacak? Şimdi taban çevresinin üç bölü iki kadar, üç bölü ikinin bir buçuk tur dediği için şimdi taban çevremiz nedir? Şöyle diyelim, taban çevresi şöyle bir dikdörtgen çizecek olursak arkadaşlar şu şekilde ifade edelim. Şimdi bir buçuk tur attığı için taban çevremiz ne arkadaşlar? iki pi r h. iki pi r h. Dolayısıyla iki çarpı pi çarpı r sekiz. Evet. Şimdi iki pi r, evet. Taban çevresi iki pi r idi. Şu h kısmını silelim. Evet, iki pi r taban çevresi. Dolayısıyla sekiz kere iki on altı pi. on altı pi bizim taban çevremiz. Taban çevresi çember olduğu için iki pi r olacak. H'da dersek o zaman yanal alanı bulmuş olacağız.
Düzelttik. on altı pi. on altı pi'nin arkadaşlar üç bölü iki katını alalım. Bu da yirmi dört pi yapacak. Yani yirmi dört pi dediğimiz kısım burası olacak. Yapmış olduğu hareket sahasındaki şu taban çevresi uzuyor arkadaşlar. Çünkü dolandığı için buradaki mesafe uzuyor. Eğer tek seferde bir tam turda gitmiş olsaydı taban çevresi kadar alt kısım meydana gelecekti. Fakat bir buçuk tur attığı için alttaki kısmı uzatıyor. Burası da yedi pi kadar zaten yükseklik olarak verilmiş. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgenimiz var özel üçgenlerden. Dolayısıyla burası da yirmi beş pi olacaktır. Cevabımız yirmi beş pi arkadaşlar. Altıncı sorumuzla devam ediyorum. Şekildeki dik dairesel silindirin taban yarıçapı üç bölü pi santimetre, yüksekliği ise yedi santimetre olarak veriliyor. A noktasından başlayıp silindirin yüzeyinden, şu etrafından dört tam tur atarak B noktasına gidilecektir. dört tam tur atacağız. Sonra B noktasına gideceğiz. Dolayısıyla buna göre en kısa yol kaç santimdir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar dört tam, tam tur atacağız. Öyleyse bir tane taban çevresini bir bulalım. Şöyle diyelim. Taban çevresi. O zaman iki pi r'den, bizim yarıçapımız üç bölü pi olarak verilmiş. Buradan sadeleştirme yapın, yapınca arkadaşlar burası ne çıkacak? altı. Yani taban çevresi altıymış. Şimdi öyleyse şimdi arkadaşlar dört tane tam tur atması ne demek? Taban çevresi dört kere çarpılacak. Yani dört kere altı yirmi dört yapacak. Alt taraf tam bu şekilde altı altı gidecek. Burası da zaten yedi olarak bize verilmiş. O zaman arkadaşlar buradan şu şekilde bir çıkarımda bulunursak. Evet. Şuranın uzunluğu kaç yapıyor? Buranın uzunluğu yirmi dört. Yine deminki gibi arkadaşlar yedi, yirmi dört, yirmi beş. Evet. En kısa yol yirmi beş santimetre olarak bulunur.
Şimdi yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Şekildeki gibi yüksekliği sekiz santimetre, yarıçapı altı santimetre olan silindirden iki santimetre yarıçaplı silindir çıkarılırsa, ortadan oyuyorlar demek ki, bu silindiri tutup çıkartacaklar. Şu küçük silindir çıkarttıktan sonra yarıçaplı iki santimetre yarıçaplı silindir çıkarılır. Alanda ne gibi bir değişiklik olur diye soruyorlar arkadaşlar. Bir kere şimdi normalde yanal alan var. Üst ve alt kapaklar var. Normalde alan bu. Yani iki tane taban alanı, bir de yanal alan var. Silindirin alanı böyle. Şimdi siz ortadan yarıçapı iki birim olan bir silindir çıkartırsanız o zaman silindirin ala-, yanal alanında ilave bir alan daha meydana gelecek. O zaman şöyle diyelim. İç kısım arkadaşlar, iç kısım çıkarılan silindirin çıkarılan silindirin yanal alanı kadar ne olur? Artar. Evet. Çünkü zaten dış yüzeyi var. Bir de iç yüzeyi oluştu silindirin. Öyleyse hemen bakalım. Ee, içerideki küçük silindirin yanal alanını bulalım. Ne diyeceğiz? iki çarpı pi çarpı iki pi r h. Evet, R'si iki, yükseklikte sekiz, on altı, otuz iki pi. Evet, bu bizim içeriden çıkarılan silindirin yanal alanı olmuş oldu. Şimdi alt ve üst kapaklarda ise azalma meydana gelecek. Çünkü siz ne yapıyorsunuz? Üsttekinden şu parçayı söküp atıyorsunuz. Yani şu parça gidiyor bak. Gittiği için alt ve üst kapaklarda bir azalma meydana gelecek. Ne kadar azalacak? Onu şöyle yazalım. Alt ve üst kapaklarda küçük silindirin arkadaşlar kapağı kadar azalma olur. O zaman şöyle diyeceğiz. Pi r kare, yani pi ikinin karesi iki tane olduğu için iki kere. O zaman buradan dört kere iki sekiz. sekiz pi ne olacak? Azalacak. Öyleyse şöyle düşünelim. otuz iki pi artacaksınız. sekiz pi azalacaksınız. Sonuç artı yirmi dört pi. Yani yirmi dört pi kadar ne olur arkadaşlar? Alan artar. Bu şekilde söylüyoruz. Yedinci sorumuz böyle. Sevgili arkadaşlar. Şimdi geldik sekizinci sorumuza geldik. Yükseklikleri eşit olan bir e, Ö S Y M sorusu arkadaşlar bu.
Yükseklikleri eşit olan, yükseklikleri eşit olan taban yarıçaplarının birisi iki, birisi üç olan dik dairesel silindir biçimindeki iki depo başlangıçta boştur. Birim zamanda aynı miktarda su akıtan iki ayrı musluktan depoya ait musluk açıldıktan beş dakika sonra küçük deponun musluğu açılıyor. Şimdi arkadaşlar bakın, beş dakikada demek ki büyük depo iki metre bir yüksekliğe sahip olmuş. Yani musluktan akan beş dakikada akan su büyük deponun yüksekliğinin iki metre yükselmesine neden olmuş. Küçük deponun musluğu açıldığı anda büyük depodaki suyun yüksekliği iki metredir. Buna göre küçük depoya su verilmeye başlandıktan kaç dakika sonra depolardaki suyun yüksekliği eşit olur? Şimdi arkadaşlar bizim buradaki suyun yüksekliği eşit olur. Suyun yüksekliği ikisinde de h olduğunu düşünelim. Ee, burası o zaman ne olur? H eksi iki olur değil mi? Şimdi dolayısıyla yükseklikler eşit olduğun durumda biz bunu şöyle düşünmemiz lazım. Demek ki bir müddet sonra, yani kaç dakika sonra? X dakika sonra. Şimdi buradaki yükseklikler eşit olduğuna göre demek ki bu arkadaş buraya yükselene kadar bu arkadaş da buraya kadar yükselmiş. Dolayısıyla buraya akan su miktarları eşit demektir yani. Şimdi buradan bu boşken bu musluktan akan su burayı doldurduğu anda doldurduğu anda arkadaşlar öbür taraftaki depoyu da h eksi iki h eksi iki yüksekliğine çıkartmakta o oluşan akan su miktarı. Öyleyse bu iki hacmin birbirine eşitleyelim. Yani e, sol taraftaki küçük yarıçapı iki metre olan hacmini hesap edelim. Neydi alanımız? Pi r kare h. Yani pi çarpı ikinin karesi çarpı h eşittir. Eşit olmalı. E, pi çarpı üçün karesi çarpı h eksi iki yüksekliğimiz. Evet, buradan arkadaşlar pi'ler götürürse eğer elimizde kalanlara bir bakalım. dört h eşittir dokuz h eksi on sekiz. Buradan beş h eşittir on sekiz olur. H eşittir on sekiz bölü beş olur. Tabi bize h lazım değil. Ne lazım? H eksi iki yüksekliği lazım. H eksi iki ne olur? on sekiz bölü beş eksi ikiden sekiz bölü beş. He, buradan şunu anlıyoruz. Şimdi beş dakikada iki metrelik su akıt, yani beş dakikada akan su iki metre yükseltiyorsa, onu öyle yazayım isterseniz. beş dakikada akan su akan su iki metre yükseltiyor ise acaba kaç dakikada akan e, akan su, şöyle denden yapacaktım orayı. Evet. Kaç dakikada akan su sekiz bölü beş metre yükseltir? Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar, beş çarpı sekiz bölü beş eşittir x çarpı ikiden x eşittir dört dakikaymış. Cevabımız C şıkkı olur arkadaşlar. Evet. Şimdi bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Silindirle ilgili işlemiştik. Bir dahaki dersimizde dik dairesel konumuzla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.